Merhaba değerli dostlar. İnşallah insanın ruhsal mahiyetiyle ilgili bu ikinci videoyu çekeceğiz. Birinci videoda insanın ikili bir yapısı olduğunu ifade ettik. Neydi o? İnsan fizik bedenden ve ruhsal bir mahiyetten ibaretti. Secde 9'da, Kuran Secde 9'da Cenab-ı Hak insanı yarattığını ve ona kendi ruhundan üflediğini açıklamıştı. Yani insan bu sebeple çok üstün bir formda yaratılmış durumda. Tamamen ruhsal özelliklerinden dolayı büyük bir mahiyet insan dediğimiz varlık. Tabii ebedi olan, kalıcı olan da fizik beden değil. Bu ruhsal yapı, insandaki ben duygusunun temeli, aslı insanın ruhudur. Şimdi bu konuda çok detaya girmek de istemiyorum ama yani ben sözcüğünün anlamı kişiyi öbür varlıklardan yani ayıran bilinç düzeyi demektir yani. Benim adım Talat, seninki Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Yani bir insanın kimliğini, kişiliğini ortaya çıkaran şey onun ruhudur. İslami literatürde nefs duygusu da ruh anlamında kullanılıyor. Yani ayet-i kerimede nefaktu fihi min ruhi diye Cenab-ı Hak buyurduğu gibi birçok başka ayette de insanın ruh nefsinden Rabbimiz söz ediyor. Nefis, yani ruhun namı diğeri <laughs> isimlerinden birisi de nefs duygusuyla ifade ediliyor. Şimdi Kur'an'da nefisle ilgili birçok ayet var yani. Mesela Bakara 54'te Musa kavmine dedi: ey kavmim, buzağıyı tanrı edinmekle kendinize kötülük ettiniz. Yaradana tövbe edin ve nefislerinizi, kötü duygularınızı öldürün. Yine Bakara 87'de bir peygamber ne zaman nefislerinizin hoşlanmadığı bir şeyle size geldiyse hemen büyüklük taslayıp kimini yalanladınız, kimini de öldürdünüz. Bakara 87. Yani insandaki nefs duygusu o kadar kuvvetli ki kendisinin, efendime söyleyeyim, edindiği kültürü, tutunduğu değerleri <laughs> değiştirmesi çok zordur. Nisa 128'de zaten nefisler kıskançlığa hazırdır diyor.
Yani nefsin mahiyetleriyle ilgili bu ayetleri okuyorum. Ne kadar kuvvetli bir yapıya sahip olduğunu, yani biz ruhumuzu nasıl tanıyacağız? İşte bu sıfatlarından. Demek ki nefis hoşlandığı şeyler var, <clears throat> hoşlanmadığı şeyler var, tutunduğu şeyler var, tutunmadığı şeyler var. Kötü ve iyi telakkileri, anlayışları var. Nefsin arzuları var. Mesela Meryem 59'da nefislerinin arzularına uydular diyor Cenab-ı Hak. Yani Yusuf 18'de nefislerini size kötü bir işi güzel gösterdi diyor Cenab-ı Hak. Böylece insan ruhunu tanımaya başlıyoruz. Yani kötü bir işi nefis güzel gösterebilir. Arzularını yerine getirmek için her türlü akıl dışı ve ahlak dışı yola başvurabilir. Mesela Necm suresi 23. ayette onlar ancak zanna ve nefislerinin arzularına uyuyorlar diyor Cenab-ı Hak. Ya böylece insan ruhunun yani nefsinin bir başka yönünü öğrenmiş oluyoruz. Ne o? Kendi düşüncesi, kendi fikri, edindiği paradigmalar, değerler, tutunduğu şeyler. Bunlar ilahi yapının dışındaysa, kişi bunlara da tutunuyorsa orada da çok kuvvetli bir ego, bir ben duygusu ortaya çıkıyor demektir. Mesela yine Necm suresi 23. ayette bu putlar sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden başka bir şey değil. Yani Lat, Menat, Uzza, işte Venüs, Herkül, efendime söyleyeyim Olympus'un <laughs> tanrıları falan var ya. <laughs> Uzak Doğu'nun putları, Buda vesaire, yani cisim, şekil, form kazandırılmış nesneler. Bunlara işte bunlar nedir? Bunlar bizim tanrılarımızdır diyorlar. Hayır hayır diyor Allah-u Teala. Bu putlar sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden başka bir şey değil. Yani sizin şahsi edinimleriniz, nefsinizin, ruhunuzun edindiği ilah, sahte ilah, kendi kişisel tanrılarınız. Allah onlar hakkında bir delil indirdi mi size? Necm 23'te soruyor. Devam ediyor ayet. Onlar kendi nefislerine, zanlarına, ya ben böyle zannediyorum. Ya işte kalktık atalarımız Lat'a tapardı, işte biz de tapıyoruz falan gibi. <laughs> Efendime söyleyeyim. Onlar zanna ve nefislerinin arzularına uyuyorlar. Oysa kendilerine Allah tarafından bir yol gösterici gelmiştir. Demek ki bakın burada çok önemli ve kritik bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. İnsanoğlu nefis mertebesinde kalınca Kötü bir durum var. <laughs> Ama imanla tanıştığı zaman, yani Allah tarafından gösterilen, gönderilen yol gösterici, nefsin yol göstericiye ihtiyacı var. Yani insan ruhu kılavuzsuz hakikate erişemiyor. Böyle bir nakıs yapısı var. Bunun için Allah kitap ve peygamber gönderdi ki insanoğlunun nefsi ıslah olmaya başlasın. Ve ıslah olduğu zaman asıl Allah'ı anlayacaktır, Allah'ı tanıyacaktır, kendini tanıyacaktır. Bu çok İslam'da kritik bir durumdur ki ilerleyen videolarda nefsin mertebelerini ele aldığımızda bu konuları ayrıca anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. İmanla insan tanıştığı zaman artık onda ikinci bir durum ortaya çıkar. Ben buna doğum demek istiyorum. Yani insan imanla temas kurmaya başladığı zaman, Allah'ı anlamaya başladığı zaman nefsi kendisinin ilah olmadığını, kendisini yaratan bir kuvvetin olduğunu anladığı zaman insan manen bir doğum yapmış olur. Bunu iman çocuğu doğar. İnsanın kalbinde bir iman çocuğu doğar. İşte bütün hikayeyi bunun üzerine kuracağız. İkinci doğum diyeceğiz. İnşallah müminler ikinci doğumlarını yapmış kimselerdir diye inanmaktayım ve düşünmekteyim. İkinci doğum neydir? Tekrar edip bitirelim. İkinci doğum kişinin Allah'a inanması, peygamberleri kabul etmesi, kitapları kabul etmesi, melekleri kabul etmesi, ahirete ve ebedi hayata inanması, cennete ve cehenneme inanması, hesap vereceğine inanması. İşte bu iman koşullarını kabul eden insan ikinci doğumu yapmış insandır o. Nefis mertebesinden, nefs-i emmare mertebesinden, ki nefsin ilk mertebesidir. İleride geniş bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Buradan kurtulmuş, yani hayvan mertebesinden kurtulmuş insan doğmaya başlamıştır. Asıl iman çocuğu insanı anlamlandıracak. O büyüdüğü zaman insan insan oluyor. Yani iman çocuğu bu bedenin içerisinde büyümeye başladığı zaman, ki o nasıl besleniyor? İman ne ile beslenir? Bedeni besliyoruz. Peki iman ne ile besleniyor? İman nasıl büyüyor? Bütün bunları konuşacağız. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.